Evet, bu proje Ortakent'te Ted Koleji'ne çok yakın. Hatta Ted Koleji'ne giden yol üzerinde. Ben projenin genel hatlarıyla çekiyorum size, hızlı bir çekim yapacağım. Şu anda da bir müşterimiz geziyor. 520-530 metrekarelik bir arsaya sahip. Villaların birbirine olan mesafeleri de aşağı yukarı bu şekilde. Görüyorsunuz. Burayı yeşillendirdiğiniz zaman, peyzaj yaptığınız zaman çok farklı duracaktır. Şimdi villanın içerisini gezeceğim. Böyle tek katlı villa 3+1. Hemen yanında havuzu var. Şimdi buyurun gelin villanın içini gezelim. Hızlı bir çekim olacak. Çünkü müşterilerle başka bir yere devam edeceğiz. O sırada burayı çekmek istedim. Burası bir arkadaşımızın portföyü. O yüzden sizlere sunabiliyoruz. Hemen etrafını dönüyorum. Bu arada buranın fiyatında bir kampanya söz konusu. Burada projede satılık internette başka ilanlar da var. Onların fiyatları burada size verebileceğimiz fiyattan yaklaşık %35 daha yüksek. Burası gerçekten satmak isteyen bir mal sahibine ait ve böyle tek katlı bir villa için uygun bir fiyatı var. Evet, şöyle giriyoruz içeri. Burası salon, bahçeye açılıyor. Burada tavan yüksekliği çok önemli. Tek katlı villaların en büyük avantajı zaten tavan yüksekliği. Şöminemiz var. Mutfak dolaplarını da görüyorsunuz. Üçlü ankastre seti bulunuyor. Bulaşık makinesi var mı diye bir bakalım. Yok. Evet, devam ediyoruz. Bunların markalarına bakalım. Franke marka kullanılmış. Güzel. Göremedim. Bu da Franke. Güzel, kullanılan malzemeler gayet iyi duruyor. Evet, salonu gezdik. Şimdi burada bir ortak banyo tuvalet var. Gördüğünüz gibi. Burada bir odamız. Yaklaşık 12 metre büyüklüğünde. Bütün odalar bahçeleri açılıyor. Burada ikinci oda. İçinde gömme dolabı da var. Burası da yatak odası alanı yaklaşık 10 metre civarında. 10 metrekare civarında. Bu da bahçeye açılıyor. Ufak mütevazi 3+1 villa. Bu da büyük olan ebeveyn yatak odası. Gördüğünüz gibi. Bunun da içinde kendi dolabı var. Bunun ebeveyn banyo tuvaleti de bulunuyor.
Evet, izlediğiniz için teşekkürler. Bu tarz bir villaya ihtiyacınız varsa <laughs> içinin çekimlerini yapmış bulundum. Gerçekten mantıklı bir seçenek olacak sizin için. Kesinlikle tavsiye ederim. Dört tarafı bahçeyle çevrili. 530-540 metrekare ya da 520 metrekare. Yani 500 küsürlü bir arsa payına sahip bir villa. Ve böyle bir havuzumuz var. Etrafında dönüyorum sizin için. Dediğim gibi burası Ortakent'te çok merkezi bir lokasyonda. Çocuğunuz varsa TED Koleji'ne inanılmaz yakın. Onu özellikle belirteyim.